İkinci demiş reis ekrana bir öpücük atar mısın? Ya amına koyayım, İstiyorsan domalıyım bir de. O ne amına koyayım?
Geblo ya.
Geblo şifre çözüyordu dedim bak.
ben size yarım saattir bunu açıklamaya çalışıyorum.
Bas hemen oğlum, tartışmayın bas ya. Geblo ver oyunu kime veriyorsan. Kringo sen de ver.
Ya hayır abi. Mert abim kesti, bastınıza Mert
Ana ben kestim, devam et.
Sen kestin abi, hala konuşuyorsun. Ya Allah rızası için.
Geblo hadi oy ver abi. Oy ver, herkes oyunu verdi.
Hadi Geblo hadi kısa keselim.
Ne oluyor lan?
14 yaşında ergeni alırsan amına koyayım anca böyle yakalanır işte velet. <laughs> Böyle gözümüzün önünde adam öldürülürüm lan. <laughs> Ne bağırdı amına koyayım, yakalandın işte ya. Bu oyunda kargaşa da yapamazsın. Hani baş başa olsak anlayacağım. Okan. Tam toksik ya. <laughs> Yok lan ne toksik. Baş başa olsak anlayacağım çıldırmasın da Tuna falan gördü yani. Göreni var yani, kanıtımız var. Fulundar gel benimle hemen. Gel benimle bir Fulundar benimle gel, bir impostor gelsin de deşeyim hepinizi. Aboneliğin niye gitti? Aboneliğin duruyor ya oğlum, nereye gitti? <laughs> Şuraya geldiği bir kesip geri vente gireceğim. Baba. Baba.
Mısın biraz sen bana?
Hayır yapmam.
Gel kızı görev yapalım o zaman. Ah! Eray! Oho! Oho! <laughs> Gerizekalı! Gözümün önünde öldü. Aptal! Eray bir de reporta Eray öldürdü oğlum. Lan mal mısınız? Lan oğlum mal. Ali ile Eray, Ali ile Eray. Oğlum gözümüzün önünde. Oğlum siz salak mısınız?
Arkadaşlar.
Kemal,
Arkadaşlar.
Bir dakika. Bir müzisyen bir savunma yapsın da sonra savunamadım demesin.
Arkadaşlar zaten
anahtar görevini yapmadın değil mi? Bir dakika, anahtar görevini yapmadın değil mi?
Anahtar görevi yapmadım.
Tamam.
Ver o zaman.
Anahtar görevi falan. Anahtar görevi senin.
Gel, gel gir abi buraya.
Hadi vur, hadi vur.
Gel. Batuhan abi, Batuhan. Ben olsam öldürürüm.
vur da Bitsin, vur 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 bitsin hadi.
Tamam yok şeyi düzelt.
Vur vur.
Ya yapsanıza.
Ya
Oyunun ilk başında belliydi infodan ya.
Oğlum böyle bir piçlik görmedim ben ya. Siz piçsiniz ya.
Çağrı Ergün.
Göt Batuhan. Göt Batuhan. Göt Batuhan. Benim ölümün ruhu konuşuyor.
O neydi lan öyle?
Göt Batuhan.
Oğlum bir şey sound bass mi basıyorsun amına, ne yapıyorsun?
Göt Batuhan.
Ulan basmıyorsan bile onun soundpad'ini alacaklar beni trollemek için.
Göt Batuhan. Hep aynı frekansta yapıyor musun? Soundpad basıyorum zannediyorum.
Diyebilirsin canım benim. Öptüm seni, kendine iyi bak. Allah'a emanet.
GGVP.
Babacığım. Sherlock. Sherlock benden oldu, benden.
Abi ne yapıyorsun?
Abicim.
Kaan abi ne yapıyorsun sen? Anlamadım hiç.
Abi hiç savunma bile yapmıyor. Sting amına koyayım diyorsun. Oy ver. Şakalarım sana.
Ya adam manipülasyon yapıyor aşağıdaki.
Sana epilasyon mu yapıyor?
Eminim oğlum. Sensin.
Adam bana epilasyon yapıyor.
Epilasyon yapıyor
diyor. Yeme kardeşim. Oyna artık.
Hadi Allah'a emanet koçum. Şuna bir kürekçi atın da aklı başına gelsin.
Bak bana ver.
Susacaksın kardeş.
Impost.
Şerefsiz ya.
Eğer Sting değilse bir önceki iddiamı tekrar koyarım isterseniz. Her türlü Sting, ben eminim.
Ya siktir git amına koyayım. Kendi kendine bir hikaye yazmışsın, onu oynuyorsun lan. Ben benzin doldurdum. Mert beni gördü. Ondan sonra yukarı çıktım. Engine doldurdum. Of tamam abi, hadi bana ver. Kordi. Ver geç. Boş yapma amına koyayım. Kendi kendine konuşuyorsun.
Valaska.
Ondan sonra da insanları burada dolduruyorsun.
Dur, Sting'i bilmiyorum da Valaska.
Demet sen nasıl oraya geldin?
Ne?
Yuşa, Yuşa.
Efendim?
Yuşa alttan Koşarak geliyordun oğlum.
Yuşa. Yuşa.
Ve R çıktı. Alttan koşarak geliyordun.
Engine'ın oradayken seni gördüm ya. Orada bir baktım ölüm ölüm var diye. Işıklar yokken seni orada gördüğümde
Ben seni görmedim ışıklar yokken. Sen beni nasıl gördün?
Bir şey söyleyeceğim, ben de bir şey söyleyeyim.
Aynen kanka, ışık asın beni ya, dur ben kendime oy veriyorum ama.
Düğmeli görevi yapan kimdi?
Bendim. Bendim. Düğmeli görevi yapan bendim.
Aga asmaya gerek yok aslında da.
Ya ben skip vote veriyorum ya. Astınız mı?
Beni mi asıyorsunuz gerçekten?
<laughs> Oğlum ben info için...
Salak mısınız oğlum?
Lan ben info için söylüyorum.
Böyle bir oyun şekli var.
Neyse amına koyayım as ya.
Dünyanın en kötü oyunu bu arada. Bana suç atan kim varsa hepsi
Onu sikeyim. Full amına.
Berkay Hariç herkes
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben tamamen info için söylemiştim lan. Öldü adam, öldü amına koyayım.
Ben de kendime verdim amına.
Oğlum çok tehlikeli lan bu lobi. Amına koyayım, adam öldü.
<laughs> Orkun katil değilse bak. Orkun katil değilse ben bir şey bilmiyorum. Orkun katil bak. Orkun katil. Bak Orkun katil. Orkun katil. Bak iliklerime kadar hissediyorum Orkun katil bak. Orkun katil ya. Orkun katil ya. Orkun katil. Orkun katil diye bağırıyorum ya. Buna koyayım ya.
Adam yesine güveniyor ya.
Bağırıyorum ya yayında
Kaç Bigalı kaç. Beni tam orada kesti.
Elektrik de okey. Gördüm moru. Gördüm moru. Kapıyı kapattı. Hayır. Hayır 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 hayır. Ya inanılmaz gerçekten ya.
Bas bana.
Ali bu şeyler nereden yapılıyor?
Vur bana. Neyler kardeşim hemen söyle yapalım.
Ya Allah'ım o ne? Bu